Lay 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 lay. Şampiyonluk hayali kurarken yıktı hepimizi zamansız bir veda. Ağlıyor bütün şehir arkandan, demek istemez kalbim sana elveda. Unutamaz seni bu taraftar, sonsuza kadar hep gönüllerdesin. Ahmet Çalık inan ki ölmedin, sen kalbimizdesin. Lay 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 lay. Şampiyonluk hayali kurarken yıktı hepimizi zamansız bir veda. Ağlıyor bütün şehir arkandan, demek istemez kalbim sana elveda. Unutamaz seni bu taraftar, sonsuza kadar hep gönüllerdesin. Ahmet Çalık inan ki ölmedin, sen kalbimizdesin. Lay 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 lay.